Önünden günde 3 sefer geçtiğim olurdu. İçine gireceğimi hiç ummazdım. Girmemişim de. Ben 70'i deviriyorum neredeyse. Allah ömür verdi. Sağlıklı hayat yaşıyorum. Bir gün dedim, gideyim dedim. Kendime göre dedim, el aletleri alayım, basit el aletleri. Dedim, oturduğum yerde dedim, bahçede, odamda falan bir şeyler yapayım. Sana bir atölye yapsak çalışır mısın? Çalışırım dedim. Bir şeyler ortaya çıkmaya başlayınca kurumda da bir hareket başladı ona <laughs> paralel olarak. İşte benim burada maket hayatım başladı. Yani zaman geçiyor yani neticede bir şeyler yapacağınızı umuyorsunuz ve çıkartıyorsunuz. O size haz veriyor. Yani her şeyden önce bir istek olacak. Yani kabiliyetli olmuşsunuz, olmamışsınız o hiç önemli değil. El zamanla alışıyor. Boşa geçen vakti acıyorum, gerçekten acıyorum.